Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere GreenLand Airdrop'undan bahsedeceğim. Arkadaşlar, GreenLand Airdrop'u toplamda 19.000 tane GLD token dağıtacak ve birinci havuz ve ikinci havuz olaraktan, yani dağıtımlar olaraktan yol haritası bulunmaktadır. Başlangıç tarihi arkadaşlar 25 Aralık 2021. Bitiş tarihi ise arkadaşlar 2 Ocak'ta bu airdrop sonlanıyor. Bizler burada GLD token ve aynı zamanda arkadaşlar buradan NFT'lerde kazanabileceğiz. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar size linki vereceğim. Sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Burada arkadaşlar yaklaşık 1000 dolarlık GLD token ve artı NFT kazanabileceğimizi söylüyor. Ve toplamda arkadaşlar 19.000 tane GLD token dağıtılacak. Bizim yapmamız gereken görevler arkadaşlar şu aşağıdaki kısımda sosyal medya görevleri. Buradan bu forma girmek için ister Twitter, ister Discord, ister Gmail üzerinden arkadaşlar bu forma giriş yapabilirsiniz. Birinci arkadaşlar görevimiz Twitter sayfalarını takip etmek olacak. Hemen şöyle Twitter sayfalarını takip ettim. Zaten önceden takip etmişim ben. İkinci arkadaşlar Twitter'da GLD'yi retweetle diyor. Hemen şöyle retweet yapalım. Sayfamız bir açılsın arkadaşlar. Buna tamam diyorum. Şu aşağıdan arkadaşlar retweetle diyorum. Ve şu şekilde postumuzu retweetleyeceğiz. Hemen bekleyelim. Burada arkadaşlar retweet diyoruz. Eğer arkadaşlar sayfaya katılmadıysanız şöyle şuraya bir kere mouse'unuzu götürün ve şuradan direkt sayfaya katılabilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci göreve. Burada arkadaşlar bu görevi yaptıktan sonra devam et butonuna tıklıyorsunuz. Çünkü yanında mavi tik olması lazım bu şekilde. Twitter'da retweetle diyor arkadaşlar. Hemen burada retweet yapıyoruz. Zaten otomatikman postu geliyor. Bunu şu şekilde retweet yapıyoruz. Retweet yaptıktan sonra arkadaşlar burayı da hemen şöyle devam et butonuna tıklıyoruz. Bu görevimiz de tamam. Telegram kanalımızı takip edin diyor arkadaşlar. Hemen Telegram kanallarını takip edelim. Şöyle bir açalım Telegram kanallarını. Biraz bekleyelim. Burada arkadaşlar katıl sekmesine tıklıyoruz ve burada da işimiz bitiyor. Burada arkadaşlar Telegram adımızı yazıyoruz.
Burada Telegram adımızı yazdıktan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Ve arkadaşlar Telegram sohbete katıl diyor. Hemen tekrar gene katıla tıklayalım. Ve aç. Buradan katıl sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Burayı da şu şekilde kapatıyoruz. Buraya da Telegram adımızı yazıyoruz. Ve devam et butonuna tıklıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar burada bizden Binance Smart Chain BEP20 cüzdan adresimizi istiyor. Hemen yukarıdan arkadaşlar ben burada MetaMask kullanıyorum. Sizler ise hangi cüzdanı kullanıyorsanız Trust Wallet falan fark etmez. Buradan adresinizi alıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Ve buradan devam et sekmesine tıklıyorum. Evet arkadaşlar, görevlerimiz bu kadardı. Sizler de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Dediğim gibi şöyle tekrar etmek olursa 19.000 tane arkadaşlar GLD token dağıtılacak. Ve yaklaşık arkadaşlar 1000 dolarlık GLD token ve 100 tane Noel kutusu yani NFT dağıtacaklarını söylüyorlar. Dediğim gibi birinci dağıtım, ikinci dağıtım olarak ayrılmış bir şekilde duruyor. Ve arkadaşlar airdrop bitiminde airdrop bitiminin 20 gün sonra dağıtılacağı söyleniyor. Biz de ona göre bu şekilde bekleyeceğiz. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar gereken linki bırakacağım. Sizler de bu airdrop'a katılmak isterseniz tabii ki de bu airdrop'a katılabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.